Merhaba arkadaşlar, ben Bass Gaming TR'den Efe ve bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Bilerek Village'de seed açtım. Yani video adamın birinin çektiği videoda gördüğüm kadarıyla aşırı güzel derecede loot var bu Village'de. Hani aynı mı kalır bilmiyorum. Yani burada demirciye direkt gidelim. Nefret ediyorum şöyle. Kır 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 kır. Heh. İşte sandığı açalım mı? 1, 2, 3. Benim izlediğim bu videoda kesinlikle böyle bir şey yoktu. Diamond, benimkinde sadece demir vardı. Diamond. Yes. Yes. En güzel başlangıcı yaptık valla. Bu diamondlarla ben kazma yaparım. Hiç acımam diamondlara. Ve neden orada at gördüm ben. Ve ata binmek istiyorum. İki village var arkadaşlar bu map'te. Aman map diyorum hala. Konuşamıyorum. Şu at daha güzelmiş. Seni istiyorum ben. Ya bir süre böyle üzerine biniyorsunuz. O kendi kendine alışıyor sonra. Ve kalpler çıktı mı? Hadi. Ehem ehem. Aa, evcilleşmiş. Güzel, artık sürebiliyoruz. Ve şimdi ikinci village'e de gidip ondan sonra ev yapacağız. Yani güzel bir loot oldu Diamond. Öbür village'de bildiğim kadarıyla obsidian vardı. Alırım bir dal. <laughs> Öbür village'de hem demir hem obsidian var. Yani çok aşırı güzel bir seed. Yani en baştan güzel bir kazmamız oldu ama bu kazmamızın olması yani bitmeyeceği anlamına gelmiyor bu kazmanın. Ha. Ben gezginim arkadaşlar, buradan chest'i alıp gideceğim. Ve wow. Burada size fazla görünüyor olabilir ama sadece 7 tane var.
Yiyecek kaynağımız da oldu. Güzel oldu. Ve şuradaki atım orada, tamam. Şuradaki beetrootları da toplayayım. Seedlerini de toplayalım. Ne olur ne olmaz. Bunlar potato, tamam. Oh, yes. Köyden herhalde kasıyorum. Bütün survival bu köyden geçinebilirim. Ben evimi şahsen köyün yakında bir yere yapacağım. Alırım. Düştüm. Burada da oldu ya. Köydeki her şeyi kasıyorum arkadaşlar. Köyleri aç bırakacağım. Ne kadar acımasız. Gerçi köylüler yemek yemiyor ama. İşte yemiyorsanız ben çekerim. Oh, acayip. Bir süre boyunca hiç acıkmayacağız. Ben size söyleyeyim. İlk geceyi zaten Peaceful'da geçireceğim. Hani hiçbir şeyi riske atmayacağım ve... Aa, tavşan. Kaçma, gel. Dur. Havuç vereyim de sevinsin. Şşt. Tavşan. Gel. Oh. Afiyet olsun. Ben de yiyeyim. Niye acıktım? Ha, normalde. Oh, istediğin kadar ye, senindir. Ve benim atım nerede? Atım nerede? Atım kaçacak. Ya şu an facecam açık mı onu bile bilmiyorum. Ne? Açıksa niye açık? Hani bir ayar yaptım, ondan da olabilir. E benim atım nerede? Atım, atım. At, AT. En son şuraya giderken gördüm. Ya vince kadar koşmak istemiyorum ya. Gerçi iki tane saddle'ımız var, bir tane daha alabiliriz. O bu güzelmiş. Şu güzelmiş. Seni istiyorum.
E'ye basınca inventory istiyorum. Alışacaksın. Heh. Alıştım. Ve e'mize takıp dık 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 ilerleyelim. Yapamadık. O baba gör. Bu ne yapmış ya altını? Ve Villager at zannettim. O 16 ip istiyor aslında. Güzel. Ama bizde bir tane bile yok. Şu odunu da alayım. Bir şey kalmadı. Az önce biraz oynadım seed'de. Ve yani şöyle söyleyeyim. Köylünün bir tanesinde 19 binde bir var. O şeyi bulursam tekrar yani. Hem artık villager'ların trade'i daha iyi bence. Ya videolar 10'ar dakika 10'ar dakika olacak. Eğer yani kapatmayı unutursam yani kusura bakmayın. Baştan söyleyeyim. Şu an gece oldu mu olmadı mı onu bile hatırlamıyorum. Ama bu köylerden daha doğrusu 22 kol bunu gördüydüm. Bundan da enchant yok, bu öbürü, bu farklı. Sen kütüphaneci Zümrüt kitap 64 tane. Keskinlik 5 için bile fazla yani, 2 tane vermen gerekiyordu. Ve burada bir amcamız var. Sen ne satıyorsun? Balıkçı bu. Balıkçı ipi ne yapacak acaba? Bunu da balıkçı. Sen nesin? Sen de balıkçısın. Bir köyde iki balıkçı. Tuhaf. Hop, alırım. Sen ne satıyorsun?
Çok güzel bir hareketti. Ya Modlu Survival gibi seriler de yapacağım. Mesela aklımda bir seri var, King of the Biomes diye. Yani oyundaki gidebileceğim, yani o dünyadaki her biyoma gideceğim. Silahtar. Ve o biyomlara ev yapacağım. Böyle madenler falan kazacağım. Arkadaş balıkçılardan kurtuluş olmuyor. Etrafta, her taraftalar. Sonra işte öyle.